Merhabalar, Finansın Merkezi'ne hoş geldiniz. Finansın Merkezi'nde bugün açık bankacılığı konuşacağız. Dünyada gelişen açık bankacılık teknolojisi ne getiriyor? Özellikle yurt içine baktığımızda konvansiyonel bankacılığa kıyasla açık bankacılık sistemi gelecek dönemde ne getirecek? Hepsini konuşacağız. Bugün stüdyo konuğumuz finleap Connect yönetici ortağı Sayın Taner Akcok. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nedir bu açık bankacılık sistemi? Nereden çıktı? Siz bu işe nasıl başladınız?
Açık bankacılık basit anlamda aslında e, bankaların müşteriyle ilgili tuttukları verileri üçüncü partilerle ya da diğer bankalarla paylaşma zorunluluğu müşterinin izni doğrultusunda. Dolayısıyla da açık bankacılık aslında e, bunu daha regüle edebilmek ve bunu daha doğru şekilde bir ekosistem oluşturabilmek amacıyla başlatılmış bir şey. Genel olarak baktığımızda e, özellikle faiz oranlarının düşmesiyle beraber bankalar e, ve finans ekosistemi yeni gelir kaynakları arıyor. Ve bu yeni gelir kaynakları üzerinden de e, açık bankacılık bir ekosistem oluşturmaya yardımcı oluyor. Bunlar da genellikle finans kuruluşları tarafından regüle ediliyor. Biz de başlangıçta bir finansal teknoloji firması olarak başladık. on bir kişilik bir firmaydık. Sonrasında bu P S D iki diye geçen Avrupa'daki regülasyonlarla beraber bir finansal platform kurmaya başladık. E, uygulama geliştirme arayüz platformu. Sonra bu gelişen açık bankacılıkla birlikte özellikle Avrupa'da on dört Eylül itibariyle açık bankacılık regülasyonları hayata geçti. Ee, Bizim şirketimiz gittikçe büyümeye başladı. Şu an Avrupa'nın en büyük finansal teknoloji firmasıyız. Ee, Yaklaşık bin kişilik bir e, ekiple beraber e, bankalara ve sigorta şirketlerine altyapılar açık bankacılık üzerinden ve e, lisanslar sunuyoruz.
Nasıl başladı peki bu yolculuk?
Bu yolculuk e, bahsettiğim gibi küçük bir finansal teknoloji firmasıydık aslında.
Hı hı.
E, Sonrasında bu gelişen regülasyonlarla beraber dedik ki e, bu alanda bir e, platform yapalım. Çünkü geleneksel bankacılık özellikle e, faiz oranlarının düşmesiyle beraber artık yeterli e, karlılık oranına erişemiyorlardı. Dolayısıyla da yeni gelir kaynakları ve özellikle müşteri odaklı servislere bakmaya başladılar.
Hı hı.
Bu açık bankacılık da aslında sadece açık bankacılık değil, fakat bu e, verilerin paylaşılabilmesi ve bu arayüzlerin e, pazarda mevcut olması pek çok alanda teknolojinin doğmasına sebep oluyor. Örneğin baktığınızda şu an bir banka hesabı açmak istediğinizde belli bankalarda artık bir şubeye gitmenize gerek yok. Ee, normal video verifikasyonu ya da identifikasyonu ile beraber hesap açabiliyorsunuz. Ya da aynı şekilde kredi e, açmanız için artık e, uzun e, banka şubeleri ziyaretleri yok.
Hı hı.
İnternetten direkt başvurup anlık olarak kredi skorlarınızı alıp bunu e, finansal e, işlemlerinizdeki bilgilerle bir araya getirebiliyorsunuz.
Dolayısıyla aslında biraz daha hem ödeme sistemlerinde de e, bir takım farklılıklar var.
Tabii ki.
Özellikle o tutara baktığımızda yani e, harcamalar, ödeme tutarları vesaire burada nasıl farklılıklar var? Çünkü mesela faizden bahsettiniz. E, Nasıl bir farklılık var ki açık bankacılıkta faizde?
Şöyle, açık bankacılıkta e, bir fark yok. Fakat e, açık bankacılıkta sunabildiğiniz ürünler e, ve kişiselleştirmeler daha yüksek.
Mesela?
E, örneğin mesela bir finansal işlemlerine baktığınız zaman bir kişinin e, çocuğu olup olmadığını, arabası olup olmadığını, kirada mı yoksa kendi evinin olduğunu mu, bu tarz e, şeyleri alabiliyorsunuz, verileri. Bu verileri lokasyonla birleştirdiğinizde total cost of ownership diye geçen bu toplam sahip olma bedeli, e, örneğin bankanız size direkt şey olarak geliyor. E, böyle böyle sen bu kadar kira veriyorsun, bu e, posta kodunda yaşıyorsun, bu posta kodunda metrekare fiyatları ortalama bu şekilde, gel mortgage tarafına geç. Ya da kontratlarını otomatik olarak e, fark edip bu kontratlar üzerinden bak şu alanda sigortalı değilsin, sigorta e, tarafında kendini e, tamamla gibisinden akıllandırılmış tavsiyeler verebiliyor.
Dolayısıyla direkt olarak aslında tüketiciyi yönlendiren de bir şey.
Tabii pazarda pazarda rekabeti çok arttırıyor.
Şirketleri de.
Bu da son kullanıcının e, büyük faydasını sağlıyor.
Hı hı.
E, rekabet arttığı zaman servis kalitesi artmaya başlıyor. Çünkü e, Bloomberg'in yaptığı bir araştırmaya göre aslında her beş banka kullanıcısından üç tanesi bankasının kendi ihtiyaçlarına cevap vermediğini düşünüyor.
Peki. Ee, öyleyse dünya ve Türkiye kıyasını sorayım size. Dünyada nasıl bu sistem, Türkiye'de nasıl?
Dünyada aslında çok yeni bir sistem değil. Avrupa'da şu an yeni tam anlamıyla P S D iki ile beraber bir miktar daha regüle oldu denilebilir. Fakat bu bir süreç, hani P S D üç, P S D dört ile beraber daha da e, regüle olacaktır. Fakat Amerika'da, e, Çin'de, Hindistan'da pek çok ülkede zaten şu an açık bankacılık mevcut. Bu açıdan baktığımızda şu an Türkiye'de de yeni yeni açık bankacılık regülasyonları çıkmaya başladı. Daha şu an e, sanırsam onayda olan bir e, regülasyon var. Bu e, hesap bilgisi ve e, ödeme sistemi e, başlatmayla alakalı lisanslamalar başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunlar genellikle son kullanıcıyı korumaya yönelik regülasyonlar.
Müşteri memnuniyeti ne durumda peki burada ya da bunu nasıl ölçüyorsunuz?
Müşteri memnuniyeti zaten şu an baktığınız zaman şeyleri görüyorsunuz. Bu yenilikçi bankaların geleneksel bankalara göre daha fazla tercih edildiğini. Çünkü insanların şubeye gitmek yerine pek çok şeyi dijital olarak yapabilmesi.
Hı hı.
Ee, pazara baktığımızda şu an işte e, N yirmi altı, Revolut gibi mesela Avrupa'da çok hızlı büyüyen bankalar var. Ee, birkaç sene içerisinde milyonlarca kullanıcıya, milyonlarca müşteriye erişiyorlar. Ee, ve diğer bankalarda pazar payı kaybetmeye ve karlılık kaybetmeye başlıyorlar. Hani baktığınız zaman aslında kişiselleştirilmiş servisler, e, o kişiye özgü e, robo-advisor olarak geçen özellikle e, akıllı yapay zeka e, önermeleri çok değerli şu an pazarda.
Hı hı. Peki burada e, fark, yani açık bankacılık için soruyorum. Biraz daha işte bizim bildiğimiz bankalarda, e, normal bankacılık sisteminde işte şubeler, yatırımlar, genel merkezler, müdürlükler vesaire. Bunun haricinde tamamen internetten işleyen bir sistem var, öyle değil mi?
Tabii artık pek çok süreç ve pek çok Bankanın sunduğu özellik e, A P I denilen uygulama geliştirme arayüzleriyle başka yerlerle paylaşılabilecek. Şimdi açık bankacılık ve bankacılık iki ayrı lisans sektörü.
Hı hı.
Örneğin mesela bizim bankacılık, yani sahibi olduğumuz bir bankamız mevcut, Solaris Bank diye. E, bu tamamen bankacılık lisansına sahip bir banka. Bunun dışında açık bankacılık platformumuz mevcut. Bu açık bankacılık platformu da diğer yaklaşık üç bin tane finansal kuruluşa bağlantısı olan bir e, platform. Dolayısıyla oradaki verileri bir yerde birleştirebilmek ve hani müşterinin tam üç yüz altmış derece ihtiyaçlarını anlayabilmek adına doğmuş bir şey.
Direkt olarak zaten e, konvansiyonel bankalar ya da işte bütün dünyadaki bankalar da zaten e, bu alana yatırım yapıyorlar. Bu açıdan baktığımızda geleceği görmek gibi bir şey bu.
Kesinlikle.
Peki e, işin yapay zeka kısmı nasıl? Yani yapay zeka e, orada nasıl bir yönetimi var? Tam olarak bu sistemleri nasıl yönetiyorsunuz?
Şöyle ki e, finansal veri aslında çok büyük bir veri.
Hı hı.
Ee, özellikle geçmişe yönelik alabildiğiniz e, verilerde kişinin bütün kullanıcı davranışlarını ya da bütün alış, e, harcama alışkanlıklarını yakalayabiliyorsunuz. Bunu yakalayabildiğiniz, özellikle e, makine öğrenmeleriyle beraber bunu yakaladığınızda da bir sonraki adımı, bir sonraki kanalı ya da bir sonraki e, ürünü artık e, öngörebiliyorsunuz.
Hı hı.
Örneğin bir kişinin risk analizleri, bu kişi bu krediye uygun mudur, değil midir? E, atıyorum.
Bunu nasıl ölçüyor mesela?
Bununla ilgili e, şeyler var. Hani kredi skoruyla, tabii kredi skor merkezleriyle e, bağlantılarımız mevcut. Fakat bunun dışında da sizin yapmış olduğunuz harcamalarda bu cash flow dediğimiz e, gelir gider arasındaki farkınız, hiç eksi balansa düştünüz mü? Bunun dışında evli misiniz, çocuğunuz var mı, herhangi bir co-creditor'ınız var mı? Ya da e, kumar alışkanlığınız var mı? Kumarhanelerdeki e, A T M'lerden hiç para çektiniz mi gibi pek çok farklı şeyi, e, arabanız var mı gibi pek çok farklı şeyi aslında orada risk değişkeninin içerisine katıp
Nasıl bulabiliyor bunları peki bu sistem?
Ee, çok basit anlamda aslında e, sizin benzin istasyonlarında beşten altıdan fazla eğer e, transaksiyon gerçekleştiriyorsanız son üç ayda demek ki arabanız var. Ya da e, özellikle Avrupa özelinde çocuk yardımı alıyorsanız çocuğunuz var. E, esas makine öğrenme tarafı bu transaksiyonların, yani işlemlerin e, kategorize edilmesi tarafında.
Hı hı.
E, çünkü pek çok servis sağlayıcı var Avrupa genelinde. E, hem dil e, işleme hem de e, yapay zekada hani supervise dediğimiz bizim e, supervise edilmiş algoritmalarla bu şeyi gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı. Geleneksel bankacılığın değişimini nasıl görüyorsunuz peki? Aslında, aslında açık bankacılık tarafında olan biri olarak nasıl bir değişim dönüşüm var şu an?
Geleneksel bankacılık teknoloji anlamında bir e, transformasyona doğru gidiyor. Fakat baktığımızda geleneksel bankacılığın halen daha çok güçlü bir yanı var. Çünkü hı hı. bankacılık deneyimi bir şey, banka ürünü oluşturabilmek apayrı bir şey. Banka ürünü oluşturabilmek adına sizin elinizde ciddi bir kapitaliniz, müşteri portföyünüz ve tecrübenizin olması gerekiyor. Şu an aslında geleneksel bankalar da kendi e, tecrübelerini, ürünlerini yavaş yavaş bu dijital değişimle beraber, dönüşümle beraber e, bu dijital dünyaya adapte etmeye başlıyorlar. Benim öngörüm e, bu Özellikle açık bankacılık ve dijital değişmeyle beraber yeni oyuncular gelecek. Fakat hızlı adapte olabilen geleneksel bankalar da e, tekrar eski güçlerine sahip olacaklar.
Açık bankacılığın geleceği peki burada ne olacak? Yani tamam, dünyayla kıyaslandığında şu an için biraz daha çok yeni adımlar olduğunu söylüyorsunuz Türkiye'de ama e, gelecek on on beş yıla baktığımızda artık bu geleneksel bankacılığın yerini alacak mı açık bankacılık?
Hı hı. Ee, açık bankacılığın getirdiği teknolojiler geleneksel bankacılığın pek çok e, servisini ya da pek çok ürününü e, replace, yani yerini alacak diyebiliriz.
Hı hı.
Fakat geleceğine doğru baktığımız zaman şu an aslında Türkiye kritik bir dönemde. Bu kritik dönemde şu, yeni yeni bu regülasyonlar geliyor fakat bu gelen regülasyonların çok doğru planlanması gerekiyor. Aksi takdirde e, yurt dışından gelecek olan yatırımlar burada bankacılık sektörünü tamamen e, disrupt edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunu engelleyebilmek için de e, bu regülasyonların doğru olması ve buradaki finansal teknoloji ekosisteminin daha cesaretlendirilmesi gerekiyor.
Dolayısıyla biraz daha aslında yatırım tarafı da var. Yani e, geleneksel bankaların açık bankacılığa yatırım yapması gerektiğini de söylüyorsunuz.
Doğru.
Peki şimdi Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan da yenilikler var. Derecelendirme kuruluşlarına ilişkin bir tebliğe gidildi ve değişiklik kapsamında